Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek, Irak'ta yaklaşan seçimler öncesinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın adaylardan Nuri El Maliki'ye yönelik tehdit içeren açıklamalarına sert tepki gösterdi. Irak televizyonlarına konuşan Perinçek, Trump'ın sözleri için Irak'ın egemenliğine açık bir müdahale dedi.
Irak'ın egemenliği ve bağımsızlığı Irak'a aittir. Biz Vatan Partisi olarak Trump'ın bu tavrını kesinlikle kınıyoruz, protesto ediyoruz ve lanetliyoruz.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Amerikan Başkanı Donald Trump'ın Irak seçimlerinde aday olan Nuri El Maliki'ye yönelik tehdit içeren söylemlerine tepki gösterdi. Irak'ın Afak TV kanalına açıklamalarda bulunan Perinçek, Trump'ın açıklamalarına karşı Irak'ın bağımsızlığı ve egemenliği Irak halkına aittir dedi.
Sayın Maliki'nin Irak yönetimine gelmesine karşı Trump'ın sözlerini Türkiye'den kınıyoruz. Bu sözlerde bir devlet terbiyesi, bir devlet adabı, edebi kesinlikle yok. Bir devlet başkanı hiçbir şekilde başka bir ülkenin yöneticisinin seçilmesine müdahale edemez. Bu bütün dünyada en temel diplomatik kuraldır. Amerika'nın bunlara karışması Amerika'nın başındaki Trump'ın haddini bilmezliğinden gelmektedir.
Vatan Partisi'nin Trump'ın Maliki'ye karşı tavrını protesto ettiğini açıklayan Perinçek, Türkiye, İran, Rusya, Çin, Irak ve Suriye'nin el ele vermesi gerektiğini savundu.
El ele vereceğiz. Türkiye, Irak, Suriye, İran, hatta Rusya, Çin hep el ele vereceğiz ve Amerikan emperyalizminin bu müdahalelerine karşı birlikte mücadele edeceğiz.
Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel gücünün zayıfladığını ifade eden Perinçek, bölge ülkelerinin ise tarihsel bir yükseliş sürecinde olduğunu söyleyerek Maliki'ye başarılar diledi.
Amerika'nın geleceği yok. Amerika Birleşik Devletleri kendi içinde büyük çarpışmalar, çelişmeler içerisine düşmüş durumda. Ama bizlerin geleceği, Irak'ın geleceği, Türkiye'nin, İran'ın, Suriye'nin geleceği parlaktır. Bütün Batı Asya ülkelerinin, Türklerin, Arapların, Farsların, Kürtlerin, hepimizin geleceği son derece ışıklıdır, aydınlıktır. Ama Trump'ların geleceği çok karanlık gözüküyor. Maliki'ye şimdiden başarılar diliyoruz.
Trump, Irak'ın Maliki'yi seçerek kötü bir seçim yapacağını duyuyorum. Maliki iktidardayken ülke yoksulluğa ve kaosa sürüklenmişti açıklaması yapmıştı. Buna izin verilmemesi gerektiğini savunarak Maliki seçilirse Amerika Birleşik Devletleri Irak'a yardım etmeyecek ve Irak'ın refah ve özgürlük şansı olmayacak diyerek tehdit etmişti. Trump'ın açıklamaları Irak başta olmak üzere tüm dünyada tepkilere yol açmıştı. Irak'ta koordinasyon çerçevesi olarak bilinen anti-emperyalist ittifakın liderleri Maliki'ye olan desteklerini yinelemişti.